Anıların olsun istiyorsan, o anıları canlandırmak istiyorsan daha zeki olduğunda o kişiyi seç Bondita. Sadece sen seç, anladın mı beni? Sadece sen.
Yani seni seçebilir miyim avukat bey?
Evet Bondita. O zaman da hala aynı düşüncelerdeysen beni seçebilirsin tabii. Şunu hiçbir zaman unutma. Bunların hiçbirini senden kurtulmak istediğim için yapmadım ben. Bunları yaptım çünkü senin özgür olmanı istedim Bondita. Geleneklerden, gelenekçi bakış açısından, törelerden özgürleş diye yaptım. Özgürce uçmanı istiyorum Bondita. Özgürce uç, yükseklere uç. Daha fazla yükseğe. Bu daha hiçbir şey Bondita. Hayatının herhangi bir noktasında, herhangi bir yerde, herhangi bir problemle karşılaşırsın öyle bir zamanda hemen bana bak, olur mu? Her zaman ama her zaman bir duvar gibi seni koruyacağım ve seni destekleyeceğim.
Geleceğim için beni kötülüğün karanlığından çekip kurtarmak adına çok fazla fedakarlık yaptın. Bunun için sana çok teşekkür ederim. Sana bir şey sorabilir miyim?
Kesinlikle ne istiyorsan sorabilirsin Bondita.
Sadece her şeyi doğru düzgün anlayabilene kadar mutluluğum için beni destekler misin avukat bey?
Bondita. Bondita, toplum tarafından oluşturulmuş herhangi bir bağdan daha çok saygı yatıyor içimizde. Ve bu güzel bağı asla koparmayacağım. Sana söz veriyorum, hayatımın sonuna kadar bu bağ sağlam kalacak. Senin etrafındaki gölgen olacağım ve her zaman senin yanında olacağım. Bondita, öyle bir yol almak istiyorum ki o yolun sonu sen yürürken hiç gelmesin. Gökyüzü olmak istiyorum. Uçmanı kısıtlamayacak bir gökyüzü. Söz veriyorum. Sana söz veriyorum Bondita. Özgürce uçman için.
Sen her şeyi yapacaksın ve ben senin yanında yer alacağım. İsimsiz kalan bu bağımız her zaman bu şekilde güzel kalacak.
Bizim bağımızın bir adı var zaten. Evet, bu güzel bağımızın ismini çok iyi biliyorum.
Öyle mi? O zaman bu bağın ismini bana söyle, bana da anlat Bondita. Söyle.
Böyle nasıl söyleyebilirim ki? Bence sen söyle.
Pekala. Acaba ne olabilir?
Anladın mı?
Bana birazcık açıklasan, azıcık.
Hı.
Söyle Bondita, hadi söyle.
İyi. Anladın mı şimdi?
Bu ne Bondita? Sopa mı yoksa?
Peki tamam.
Flüt mü? Yoksa bağımızın ismi flüt mü? Çoban mı?
Evet.
Hayır.
Birazı doğru ama hepsi değil tabii.
Yani bağımızın dostlar arasındaki bağ gibi olduğunu söylüyorsun. Aynı iki insanın birbirini arkadaşı olarak görmesi gibi, öyle değil mi? Yani sen ve ben tam olarak senin tarif ettiğin gibi öyle miyiz?
Evet, bugünden itibaren benim arkadaşımsın, öğretmenimsin, koruyucumsun ve gölgemsin. Ve tabii ki de kalkanımsın. Aynı zamanda gözyaşım ve gülümsememsin avukat bey. Biber kadar acı ve şerbet kadar tatlı. Bugünden itibaren sen benim arkadaşımsın.
Arkadaş, evet. Evet Bondita. Bugünden itibaren senin arkadaşınım. Sen de benim arkadaşımsın. En iyi arkadaşım. Arkadaşım Bondita. En iyi arkadaşım. O zaman Bondita arkadaşım,
Evet arkadaşım.
okula gidelim mi? Küçük bir rica olarak güzelce mülakatına gir ve eğlenceyi lütfen düşünme. Hı? Gidelim o zaman arkadaşım.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Ben Anirudh Roy Choudhary. Bondita'nın kaydı için geldik. Nasıl buldun Bondita?
Bence çok güzel.
Bay Anirudh, Bondita önce mülakata alınacak. Siz burada oturun.
Evet. Bondita. Ne oldu? Bol şans. Her zaman yanındayım.
Bondita mülakatı geçti.
Teşekkür ederim. Aferin sana Bondita, aferin. Seninle gurur duyuyorum. Senin adına çok mutlu oldum. Aferin sana Bondita.
Aferin Bondita değil. Bravo Bondita.
Bravo Bondita, bravo.
Hadi gel, sana odanı göstereyim.
Bondita kabul edildi. Hadi Bondita'nın odasına bakalım.
Tamam.
Bondita, bunlar...
Bay Anirudh, siz onun kocası mısınız?
Hepinizin önünde Bondita ile evliliğimizin hukuki olarak bittiğini ilan ediyorum. Bu evlilik bitmiştir.
Hayır, o benim arkadaşım.
Evet. Ben Bondita'nın velisi ve arkadaşıyım. Ve onun dostuyum.
Bondita, bütün aile üyelerinin ismini bize söylemen gerekiyor.
Kocamın ismi. <laughs> Annemin ismi Sumati Das. Babamın adı Lee Presenci Das. Ve benim Tako annem var. Yani büyük annemin adı da Kalindi Das.
Bay Anirudh, şimdi Bondita'yı burada bırakabilirsiniz. Pekala, Bondita'nın sorumluluğu tamamen bizim üstümüzde. Elimizden geleni yapacağımızı bilmenizi isteriz ve Bondita, sen çok uzaklardan gelen ilk kızımızsın. Yurdumuzda öğrenimine devam edecek ilk Hintli kızsın.
Şimdi mi gideceksin arkadaşım?
Artık gitme vaktim geldi.
Arkadaşım, ben burada çok iyi olacağım. Sen benim telefonla arayacak mısın?
Evet. Telefon edeceğim. Her gün seni arayacağım. Eğer aramazsam sen arayacak mısın Bondita?
Evet.
Numaramı hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum. 4, 2, 4, 3, 0.
Burasını sevdin mi? Burada kalmakta sorun yok değil mi?
Hayır, her şey çok güzel.
Çok, çok, çok güzel.
Güzel. O zaman Bondita ben şimdi gidiyorum. Kendine dikkat et. Sakın onların ağzına laf verme. Bondita, ben senin yanındayım ve destekçinim. Bondita. Her zaman böyle gülmeye devam et. Giderken yüzündeki gülümsemeyi göreceğim. Ancak o zaman gülümsemeye cesaret edebilirim. Bondita.
Eğer Anirudh Bondita'yı düşmanlardan uzaklaştırdıysa Trilochan amca çok mutlu olmalıydı ama şu an resmen çöküp kaldı.
Efendim.
Geri götür Bihari. Bugün canım hiçbir şey yemek istemiyor.
Birazcık yiyin ama efendim.
Bihari, ver. Amcam için kahvaltı hazırladım. Versene Bihari.
Hayır, canı istemedi. Seninle konuşmak istemediğini, seni görmek bile istemediğini söyledi. Sana çok kızgın. Seni hiçbir şekilde görmek istemiyor.
Beni duymadın mı sen? Amcam için kahvaltı hazırladım. Ben götürürüm. Git. Sen git. Hadi git Bihari. Amca.
Biricik yeğen ve amca arasında Bondita konusunda kesinlikle bir tartışma yaşanmış. Aksi takdirde Trilochan Efendi canından çok sevdiği Anirudh'a bu kadar kızmazdı. Bu imkansız. Kesinlikle bir şeyler olmuş.
Günaydın efendim.
Günaydın. Bugün okuldaki ilk günün, ilk dersine girmeden önce bir ödev yapmanı istiyorum, tamam mı?
Ne ödevi efendim?
Bana soy ağacınızı oluşturmanı istiyorum. Böylece seni ve aileni çok yakından tanımış olacağız.
Peki efendim.
Herkesi çok özledim.
Şansım tersine döndü. Evin hanımına ve Roy Chaudhry evine baksana. Bense eşyaları temizlemeliyim. En azından bir dondurma alabilirdim. Yani öyle düşünmüştüm. Ama o kadar şanssızım ki bu evden atıldım, şu hale bak. Şanssızlık işte. Sen o kadar emek ver, seni evden kovsunlar.
Şansın tekrar tersine çevrilebilir.
Sen kimsin?
Seni dünyalar kadar çok zengin yapabilirim.
Zengin mi? Tanrım, bu doğru mu? Nasıl? Anlatsana.
Kocanı ara. Onunla konuşacağım.
O hiçbir işe yaramaz.
Ne?
Dedim ki kocam iş aramak için Kalküta'ya gitti. O yüzden bana söyle. Bana nasıl para kazanabileceğimi söyle.
25 bin rupi kazanmak ister misin?
25 bin mi? Nasıl?
Bizler Bondita'yı kesinlikle öldürmek istiyoruz. Aynı zamanda herkese ibret olsun diye onu öldüreceğiz. Onu buraya getir.
Bitirdin mi Bondita?
Evet efendim, bakın burada.
İki soy ağacı mı yaptın?
Evet efendim. Burada bulunan soy ağacında kan bağımın olduğu insanlar var. Burada bulunan soy ağacındaysa kalpten bağlı olduğum insanlar var. Yani ben iki kat şanslı bir insanım. Beni çok seven iki farklı ailem olduğundan dolayı. Ben de onları çok seviyorum. Anlayacağınız üzere bu çizimlerin birleşimi benim tüm ailemi içinde barındırıyor. O yüzden bir tane yapmak istemedim. Onların fotoğrafı elimde olmayabilir şimdi ama önümüzdeki günlerde annemin, büyük annemin, teyzemin, dayımın, hepsinin hem de hepsinin bir sürü fotoğrafını fotoğraf makinamla çekeceğim. Çok güzel olacak. Bunu bana arkadaşım hediye olarak verdi. Ailemi aynı zamanda yüzlerinden de tanıyabileceksiniz efendim.
Çok güzel. Şimdi ilk dersine hazırlan hadi.
Tanrım şuna bak. Kaderim döndü desene. Bondita'yı öldürmek istiyorlar. Onu öldürmeyi geç, saçının teline bile dokunamazlar. Kimse onun deli kocası Bay Anirudh'u tanımıyor bile. Tanrım, bu çok tehlikeli bir iş. Buna bulaştığımı eğer öğrenirlerse o zaman beni öldürürler, tamam mı? Hayır, hayır. O zaman kesin Bondita yerine bana işkence ederler. Bunu böyle bil.
Çok tehlikeli. Doğru ama böyle küçük bir işten kim 25 bin rupi kazanır? Yani yapamam dersen o zaman ben de başkasını bulurum.
Hadi ama tamam. Bak bekle. Sana yapamayacağımı kim söyledi? Yapacağım ama bunu tek başıma yapamam. Bondita'nın adresini bulabilirim ama kalan bütün işi sen yapmalısın. Tamam mı? Sen yapmalısın her şeyi. Sana yardım ederim ama. İşin yarısını yaparsan o zaman paranın yarısını ben alırım. Öyle değil mi?
Sen çok sinsi bir yılansın. Hadi işe koyul ve Bondita'yı sürükleyerek bize getir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.